Çocukları yine bir pikniğe getirdik. Hayırsever bir kardeşimiz bir tane küçük baş hayvan hastası vardı. Allah şifa versin. Çok şükür şifa da verdi elhamdülillah. Riskli bir ameliyattı. Allahu Teala bu talebelerin hatırına şifasını verdi çok şükür. Şöyle güzel bir gün. Rabbim onlara dünya ahiret umduklarına nail eylesin. Umduklarını versin inşallah. Sıkıntı vermesin inşallah. Kimin hastası varsa Rabbim şifalar versin. Kimin duası varsa kabul olmuyorsa Rabbim bu sabilerin hatırına, Kur'an talebesinin hatırına dualarını kabul etsin. Rabbim kimin çocuğu yoksa onlara hayırlı evlatlar nasip etsin. Hayırlı olan evlat. Çünkü hayırsız evlat geliyor dünyaya. Dünyanın, insanlığın başına beladır. Onun için hayırlı evlat olmak çok önemli. Rabbim bu güzel evlatlarımızın yüzü suyu hürmetine dualarınızı kabul etsin, umduklarınıza nail buyursun. Amin diyenler herkes için. Korktuklarınızdan emin kılsın dünya ahirette. Kabirde sıkıntıya koymasın. Sıratta, Arasat meydanında, kıyamet koptuğunda sıkıntıya koymasın. Hesap vaktinde, saatinde sıkıntıya koymasın. Rabbim şimşek gibi Sırat Köprüsü'nü hepimize geçmeyi nasibi müyesser buyursun. Cennet-i Âlâ'nın kapısına Peygamber Efendimizin sancağı altında ve Cennet-i Âlâ'ya girerken Peygamber Efendimiz açılış kurdelesini açarken oraya girmeyi nasibi müyesser buyursun. Rabbim Havz-ı Kevser'de böyle bizzati Peygamber Efendimizin avuçlarından içmeyi nasibi müyesser buyursun. Çünkü eshabına öyle buyurmuştur. Ben ahir zamandaki kardeşlerime, yani hani normalde altın taslarla Havz-ı Kevser'den ikram edilecek. Fakat ahir zamandaki kardeşlerime bizzat aracı olmadan kendi avuçlarımla onlara ikram edeceğim. Ve en büyük bayram, hani ahiretteki bayram, birinci bayram cennete girmek, ikinci bayram cemali ilahi görmek. O şerefe de nail buyursun.
Şu ana kadar dinlediyseniz, izlediyseniz Allahu Teala dualarınızı makbul etsin. Sizi en güzel olan Rabbime emanet ediyorum. Amin demeyi de unutmayın. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten emekler var. Biz de bu çocukları sevindirdik. Allahu Teala sizleri de sevdirsin. Dünya ahiret mahcup etmesin. Ne kullara karşı, ne Rabbimize, ne büyüklere karşı. Kimseye karşı mahcup bırakmasın sizleri, bizleri. Kötülerin şerrinden bizleri, sizleri, çoluk çocuğumuzu korusun, muhafaza buyursun. Hep iyilerle karşılaştırsın inşallah.